Kıymetli misafirler, sevgili basın mensupları, çok kıymetli yarışmacı öğrenci kardeşlerim, hepinizi böylesine bir Teknofest heyecanında Tuz Gölü'nde en kalbi duygularımla selamlamak istiyorum. Tabii Teknofest bu yıl 3. yılında biz tümüyle ülkemizin milli teknoloji hamlesi hedefleri doğrultusunda adeta bir toplumsal dip dalga oluşturması maksadıyla Teknofest'i kurgulamıştık. İlk yola çıktığımızda tabii bu kadar da milletimiz tarafından teveccüh göreceğini ne de öğrencilerimiz tarafından bu kadar sahipleneceğini beklemiyorduk. İlk yıl 550 bin kişilik bir katılımla Teknofest gerçekleşti ve dünyadaki en büyük etkinliklerden, festival etkinliklerinden biri oldu. Üçüncü oldu. İkinci yıl 2019'da yine İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda düzenledik ve dünyadaki en büyük teknoloji havacılık festivali olma unvanını hak etti. 1 milyon 720 bin katılımla. Yine benzer şekilde tabii bu yıl pandemi nedeniyle biz sadece yarışmalarla devam ediyoruz ve sergiler, fuarlar, hava gösterileri çok kısıtlı şekilde yapılacak ve sadece öğrenci kardeşlerimizin yarıştığı 23 farklı alanda yarıştığı yarışmalar düzenlenecek. 2018'de bu yola çıktığımızda ilk yıl bu kurguladığımız yarışmalara, geleceğin trendi olan yarışmalara 20 bin öğrencimiz başvurmuştu. Bunun neticesinde 2000 öğrencimiz finalist olup yarışmıştı. İkinci yıl bu sayı 20 bin katlandı 50 bin, yani 2,5 katına çıktı ve toplam 10 bin öğrencimiz finalist olup, pardon biraz daha düşük rakamlı finalist olanlar, 20 bin öğrencimiz toplam 50 bin öğrencimiz başvurmuştu. Bunlardan finale kalan da yine birkaç bin öğrencimiz yarışmıştı. 2020'de ise bu 50 bin 100 bin oldu ve bugün itibariyle 5 bin öğrencimiz 23 farklı alanda yarışıyor. Tabii zaman içinde hem paydaşlarımız, bugün Teknofest'i düzenleyen 63 farklı kurum var. Bunlardan bir kısmı yarışma düzenleyicisi kurumlar. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfımız düzenleyici kuruluş olarak Teknofest'i organize ediyor. Burada da roket yarışmamızda roketsan ve TÜBİTAK SAGE roket yarışmasının düzenleyicisi olarak karşımıza çıkıyor. Bu yarışmalar Geleceğin trendi olan teknoloji alanlarında şimdiden genç kardeşlerimizi bu alanlarda hazırlamaya yönelik kurgulanmış yarışmalar ve onlardaki merakı, bu alana olan ilgilerini arttıracak, temel bilime, işte arkasındaki mühendisliğe olan ilgilerini arttıracak ve bir taraftan da geleceğin teknolojilerini içerdiğinden o günün teknolojileri, yarışları geldiğinde bugünden hazırlanmalarını sağlayacak şekilde kurgulanmış yarışmalar. Ve Teknofest dünyada bir teknoloji yarışma platformu olarak da dünyadaki şu anda en büyük platform olarak karşımızda ve bu 2020 yılı itibariyle 23 farklı alanda teknoloji yarışmaları düzenliyoruz. Bunlardan bir kısmı havacılık ve uzayla alakalı, bir kısmı savunma sanayi ile alakalı ama çok daha geniş bir yelpaze sivil alanlarla alakalı. Bu yıl karşımıza AFAD'ın düzenlediği insanlık yararına teknoloji yarışmasını görüyoruz. Bunun yanında Tarnet'in düzenlediği tarım yarışması, bunun yanında TÜBİTAK'ın düzenlediği biyoteknoloji yarışması, ulaşım teknolojileri yarışmaları, bunun yanında enerji teknolojileri yarışmaları gibi birçok farklı sivil alanın da olduğunu görüyoruz. Tabii bunlara bu yıl söylediğim gibi ilgi çok daha büyük oldu ve inşallah biz bu son etabını yarışmaların Gaziantep'te tamamlamayı düşünüyoruz. Bir kısmı Gaziantep'e 24 Eylül'den önce tamamlanmış olacak. Geri kalan kısmı da oradaki sergi sarayımızda, Gaziantep'teki sergi sarayımızda tümüyle pandemi şartlarına uygun bir şekilde tamamlanmış olacak. 3000 kadar öğrencimiz orada sosyal mesafe, hijyen ve maske kurallarına Sağlık Bakanlığımızın denetiminde kurallarına uyarak yarışmalarını tamamlamış olacaklar. Bugün burada yarışan, öncelikle burada yarışan genç kardeşlerimi, bu yarışmayı düzenleyen Roketsan ve TÜBİTAK SAGE'ye, burada tüm milletimizle bu heyecanı paylaşmak üzere bizlerle beraber olan basın mensuplarımıza en kalbi şükranlarımı iletmek istiyorum. Ve tekrardan burada yarışan genç kardeşlerimi burada verdikleri emekten dolayı ülkemizin milli teknoloji hamlesi ve tam bağımsız güçlü Türkiye hedefi doğrultusundaki bu attıkları adımlardan dolayı kendilerine de ayrıca şükranlarımı iletmek istiyorum. Sağ olun, var olun.